Milli Savunma Bakanlığı bedelli askerlik ücretinin iki yüz kırk üç bin lira olarak açıkladı. Ee, bakalım Samsunlular bedelli askerlik konusunda neler düşünüyor? Buyurun izleyelim.
iki yüz kırk üç bin liranın çok e, cüzi olduğunu, bedelli askerlik diye bir olayın Türklükte esasında olmadığını savunanlardanım. Bana göre Türklükte bedelli askerlik yoktur. Her Türk askerliğini yapacak. Bizim oralarda askerlik yapmayana kız vermezler, selam almazlar, selam vermezler. Dediğim gibi ben komando askeri olarak yapmış olarak birisi bedelli askerliği e, en azından bana zulüm olarak görüyorum. Ha adam okumuştur, tamam herkes okuyor. altı aya düşürdüler. altı ay çok bir zaman değil ki. altı ay askerlik zaten askerlik sayılmaz.
Ben on sekiz ay yaptım. Kıbrıs'ta yaptım. on sekiz ay yaptım. Şimdi altı aylık askerlik de çok mantıklı bir şey değil ki. Bu coğrafyada yani altı ay askerlik yapmış bir genç nasıl savaş yapabilir? Nasıl vatanını koruyacak? Eğitimini tam alabiliyor mu? Yani bunu ticarete dökmenin de bir anlamı yok. Herkes gitsin askerliğini yapsın. Engeli yok ise şayet gitsin askerliğini yapsın. Bu parayı da kaldırsınlar ya. Ya tabii ki özel bir durumu olmadığı, bedensel bir engeli olmadığı sürece gitsin herkes gibi askerliğini yapsın. Şereftir de bu da yani. Ben, ben askerliğimi yapmasaydım kendimde bir eksiklik, kusur hissederdim yani. Yaptığım için de gurur duyuyorum.
Ama şu anda pek bir mantıklı görmüyorum ben. Zaten askerlikte çok eskiye göre hafif. Öyle. A- aynen altı ay zaten. Ya bence çok kısa. Eskiden on sekiz ay yapanlar vardı. Benim daha bir altı yedi yıl önce on iki ay yaptı arkadaşım zaten. Şu an altı ay hiçbir şey değil. Ha, güzel bir işte çalışırsın, o zaman gitmenin bir anlamı yok.
Askere gidemeyenler var. Yani bedelli askerlik olmalı ama böyle aşırı şekilde fahiş fiyat olmamalı. Çok karakterin oturması için en az bir yıl olması lazım.
on iki ay.
on iki ay olması lazım. on iki ayda, on iki ayda askerlikte erkek insanın karakteri yerine ancak oturur yani.
altı ayda, altı aydaydı değil mi iki yüz kırk üç lira? O da normal da. Biz on sekiz ay yaptık ya. Vallahi. Adam e, öyle bir daha büyüklerimiz vardı ki yirmi dört ay yaptı. otuz altı ay yaptı. Çalışan bir insan onu rahatlıkla öder.
Bence gitmeli. Zaten gençler işsiz. Bence gitmeli. Bence kısa. Ben mesela on sekiz ay yaptım. Yani hani on ay mantıklıydı da bu kadar inmesi bence yersizdi. Eskiler öyleydi. Yani benim de yaşım altmış, eskiden öyle derlerdi. Yani askere gitmeyene mesela ben kendim e, Denizli Buldan'la jandarma olarak yaptım. Yani dersiniz yani bu askerlik yapıyorsa herkes yapar derdi. Yani Kayseri'de öyle bir gelenek varmış. Askerlik yapmayana kız.
Bence değil. Bence her, herkes askerliğini yapsın. Herkes askerliğini yapsın derim ben.
Herkes askerliğini yapsın.
Tabii canım.
En azından on iki, on iki olacak.
Hiçbir şey öğrenmeden askerlik bitiyor. Ondan, ondan sonra biz de savaşta kaybediyoruz.
Öğrenene kadar askerlik bitiyor zaten. Askerliği öğrenene kadar askerlik bitiyor.
Silahı öğrenmeden iş bitiyor.
Bence askerliğini yapmalı gençler abi. Bu ülkenin için, vatan için en güzeli askerliğe gidip zaten askerlik ne? Biz yirmi ay askerlik yaptık. Kıbrıs Hareketi'nde ben askerdim.
Evet.
Seve seve hiç e, gözümüze arkadan bakmadan Allah Allah deyip ülkemiz için gereken savaşı yapmaya gönüllü olarak gittik.
Şimdi Yok ki altı ay.
altı ay için ben iki yüz üç yüz bin lira para niye vereyim güzel abim ya? Askerlik onurdur, gururdur. altı ay Ee, bana göre biz yirmi ay yaptık, altı ay çok kısa ya. En azından on beş ay olması lazımdı ya.
Olması gerekiyor. O da tahsiline göre. Tabii muhakkak. Eğer bir de evliyse tabii ki haktır. Savunma sanayi çok güzel görüyoruz. Savunma sanayi bizim canımız, malımız, mülkümüz, damarımızdır. Ama inşallah bazı yerlere harcamazlar da savunma sanayi tam yerini bulur. Aha, burnumuzun dibinde gavurlar var, Yunanlar, İsrailler var. Efendim Rusya var. Amerika bizim dostum, ne dostunu? Münafıktır. İçi başka, dışı başka ya. Öyle bir dost mu olur?
Mantıksız. Askerliği yapmayan şeylere kavuşamıyor.
Mantıklı değil. Mantıklı değil. Çünkü ben on dokuz ay askerlik yaptım. Niye mantıklı olsun ki? Kısa tabii ya. altı ay yani. üç, üç katını yaptım. üç katını. Ben seksen ikide askerdim. seksen dörtte tezkere aldım. Acem Birliğim Samsun, işte Birliğim Hayrabolu. Tekirdağ, Tekirdağ'a bağlı Hayrabolu.
Şu anki devletin şeyine göre mantıklı. Yani şey olmuyor ki, yani bir görev yapmıyorlar ki. Görev yapmadığı için sorun yok. Askere giden sadece parasını veriyor. Başka bir şey yaptığı yok orada. Yani silahla bir işi olmuyor. Onun için üç ay da olsa altı ay da olsa önemli yok yani.